Değerli basın mensupları, değerli partili arkadaşlarımız, yoldaşlarımız ve dava arkadaşlarımız, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugünkü amacımız hem kurmuş olduğumuz CHP İlke ve Demokrasi Hareketi hakkında sizleri bilgilendirmek, hem de CHP Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na yazmış olduğumuz açık mektubu sizlerle ve kamuoyu ile paylaşmak. <clears throat> 28 Mayıs seçimlerinden sonra ve mahalle kongreleri başlamadan önce, yani 3 Temmuz'dan önce kurmuş olduğumuz bu hareket ilk bildirisini 24 Haziran tarihinde kamuoyu ile paylaşmıştı. Bu bildirimizi ekranda da gördüğünüz chpilkedemokrasi.org sitesinden bu bildiriye ulaşabilirsiniz. Diğer metinlerimiz, amaçlarımız, ideolojimiz, ilkelerimiz, bunlarla ilgili bilgiyi de yine bu web sitesinden edinebilirsiniz. Ayrıca çıktılarını da burada hem Kemal Bey'e yazmış olduğumuz mektubun çıktısını hem de amaç ve ideoloji manifestosu olarak da nitelendirebileceğimiz metinlerin çıktılarını ayrıca arkadaşlarımız masanın üzerine bıraktılar diye biliyorum. Oradan da temin edebilirsiniz. Ama dijital ortamdan da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na yazmış olduğumuz mektup en geç saat 15 itibariyle web sitemizde de yayınlanmış olacaktır. Oradan da kopyalayabilirsiniz bu mektubu. <clears throat> Hareketimizin iki temel amacı bulunmaktadır. Birincisi parti içi demokrasiyi tesis etmek. İkincisi de birincisi parti içi demokrasiyi tesis etmek. İkincisi de partinin kurumsal kimliğine, partinin ilkelerine, partinin ideolojisine sahip çıkmak.
Partimizin kurumsal kimliğini ve ilkelerini belirleyen partimizin programıdır. Parti programı ve parti tüzüğüdür. Parti programı ve parti tüzüğü de kurultay tarafından onaylanır. Dolayısıyla her Cumhuriyet Halk Partisi üyesi bu partinin ilkelerine, program tarafından belirlenmiş, kurultay tarafından onaylanmış ilkelerine uymakla yükümlüdür tüzük gereği. Ne yazık ki geçtiğimiz yıllarda ve mevcut yönetim döneminde bu ilkelere en üst seviyede uyulmadığını, başta laiklik olmak üzere bu ilkelerin bertaraf edildiğini gözlemliyoruz. Partimizin temel ilkeleri açıktır. Altı ok olarak da bilinen cumhuriyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik, milliyetçilik, devrimcilik ve sosyal demokrasi, demokratik solculuk, bunlara bir bütün olarak sahip çıkılması gerekiyor. Partimizde şöyle bir şey yoktur. Yani bu altı ok artı sosyal demokrasi, demokratik solculuk, istediğinizi kendi keyfinize göre seçebilirsiniz diye bir tüzük maddesi yok. Yani böyle bir parti programı da yok. Dolayısıyla bu ilkelere bir bütün olarak sahip çıkmak. Çünkü CHP tarihsel süreç içerisinde altı ok ile sosyal demokrasi ve demokratik solculuğu sentezlemiştir. Bu tarihsel bir süreçtir. Bu süreç içerisinde büyük bedeller ödenmiştir. Dolayısıyla genel başkan dahil olmak üzere kimse keyfi bir biçimde bu ilkeleri yok sayamaz veya kendi keyfine göre bu ilkelerden beğendiklerini seçip diğerlerini bir kenara atamaz. Bizim bakış açımız şu: siyaset bir dava için, ideoloji temelinde, ilkeler temelinde bir dava için yapılır. Aksi takdirde sadece kişiler iktidara gelir. Sizin davanız, ilkeleriniz iktidara gelmiş olmaz. Temel çıkış noktamız budur. Ne yazık ki kamuoyunda adı geçen mevcut olası adaylarına baktığımız zaman, yani hem genel merkezde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu zaten ne yazık ki bu sorunun bir parçası haline gelmiş durumda, ama değişim talep eden olası Genel Başkan adaylarına baktığımız zaman bu ilkelere ve partimizin ideolojisine yine yeterince sahip çıkılmadığını gözlemliyoruz. Dolayısıyla bu kurmuş olduğumuz İlke ve Demokrasi Hareketi bu açıdan da ayrı bir öneme sahip bir konumdadır diye düşünüyorum. Biz mutlaka İlke ve Demokrasi Hareketi olarak kendi içimizden bir Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan aday adayını çıkartacağız. <clears throat> Ve CHP örgütünü, tabanını, seçmenini seçeneksiz bırakmayacağız. Medyada, kamuoyunda adı geçen olası aday adaylarına sıkışıp kalmayacak örgütümüz, tabanımız. Öncelikle bunu da burada ifade etmek isterim. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na yazmış olduğumuz arkadaşlarımızla birlikte mektubu size buradan okuyacağım. Ondan sonra sorularınız varsa onlara da yanıt vermeye çalışacağım buradan. 4 Ağustos 2023 Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı. Sayın Genel Başkan, Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekili seçimlerinin ardından 2023 Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekili seçimlerinin ardından partimizde başlayan kongre ve kurultay süreci hakkındaki görüşlerimizi tarafınıza aktarmak amacıyla bu mektubu yazıyoruz. Şahsınızın, örgütlerin ve parti üyelerinin son seçimlerden önce ortaya koyduğu yoğun emeklere ve çalışmalara rağmen seçim ne yazık ki kaybedilmiştir. Bu CHP açısından kaybedilen ilk seçim olsaydı şüphesiz ki partimizde yönetimin değişmesi konusunda bu kadar yoğun bir tartışmayı yaşamıyor olacaktık. Ancak ne yazık ki CHP sizin genel başkanlığınızda girilen tüm seçimleri 13 yılda girilen 12 seçimi kaybetmiştir. Bu seçimlerin içinde 5 milletvekili seçimi, 3 cumhurbaşkanlığı seçimi, 2 referandum ve 2 belediye seçimi vardır. 2019 belediye seçimlerinde İstanbul, Ankara, Adana, Mersin, Antalya gibi bazı kentlerin kazanılmış olması kısmen bir başarı olsa da Türkiye genelinde o seçimde kaybedilmiştir. Ayrıca sizin genel başkanlığınız döneminde CHP'nin oyu %22-26 aralığının üzerine çıkamamıştır.
Son Cumhurbaşkanlığı seçiminde alınan %48 oy da daha önceki iki Cumhurbaşkanlığı seçiminde muhalefet partileri Cumhurbaşkanı adaylarının aldığı toplam oy ile aynıdır. Sizin Cumhurbaşkanı adayı olmanızla bu oy oranında da bir yükselme gerçekleşmemiştir. Söz konusu seçimlerin kaybedilmesinin birçok nedeni vardır. Hükümetin uyguladığı baskılar da bu nedenlerin arasında sayılabilir. Ancak CHP yönetimindeki hataların ve bilinçli olarak ortaya konan tercihlerin de bu seçimlerin kaybedilmesine çok önemli bir etkisi olmuştur. Bunlar ana hatlarıyla şöyle özetlenebilir. 1. Parti içi demokrasinin yeterli bir seviyede uygulanmamış olması, politika ve strateji konusunda alınan kararlarda parti örgütünün ve organlarının devre dışı bırakılması, üst yönetimde oligarşik bir yapının kararları alması nedeniyle politika ve strateji konusunda büyük hataların yapılması, tutarlı, güven veren, ikna edici politikaların ve stratejilerin yeterli bir biçimde geliştirilememiş olması, ayrıca söz konusu oligarşik yapı nedeniyle de ülke çapında sandıkların tamamında hakimiyetin kurulamamış olması. 2. Başta laiklik olmak üzere partinin parti programında ve tüzüğünde ifade edilen kurumsal kimliğinin ve temel ilkelerinin büyük ölçüde bertaraf edilmiş olması, parti içinde bu ilkelere aykırı bir kadrolaşmanın gerçekleşmiş olması, partinin kimliğinin ittifak sürecinde yok edilmiş olması, bu nedenle partinin seçmeninin, tabanının, örgütünün bir yabancılaşma yaşayarak seçime yönelik motivasyonu sağlayamaması, parti yönetiminin popülist ve tutarsız politikalar nedeniyle halka güven vermemiş olması. 3. Devletçi, kamucu, halkçı, sosyal demokrat ve demokratik solcu ekonomi politikalarının yeterli ve somut bir biçimde geliştirilmemiş ve halka aktarılmamış olması, demokratik laik rejimi tehlikeye atan kritik gelişmelerde anayasanın 34. maddesinin tanıdığı hak çerçevesinde kitlesel protesto eylemlerinin parti yönetimi tarafından zamanında etkili ve yeterli bir biçimde örgütlenmemiş olması, örgütlenen eylemlerin de gecikmeli olarak devreye sokulması. 4. Milletvekili listelerinde oy oranı çok düşük olan ittifak içindeki siyasi partilere seçilebilecek sıralardan orantısız sayıda fazla milletvekilinin verilmiş olması, CHP'nin kendi milletvekili aday adaylarının listelerde yer bulamamış olması, CHP milletvekili Adaylarının da ön seçimle belirlenmemiş olması, bu nedenle örgütün, tabanın ve seçmenin de motivasyonunu önemli bir ölçüde yitirmiş olması. Seçimlerden sonraki süreçte de seçim yenilgisi konusunda yönetim tarafından gerçekçi bir analizin ve öz eleştirinin ortaya konmaması, yönetimi eleştirenlerin disiplin cezası ve partiden ihraç ile tehdit edilmeleri, ilçe ve il başkanlarının görevden alınmaları, genel başkanlık konusunda parti üyelerinin tamamını dürüstlük konusunda zan altında bırakan açıklamaların yapılması, partinin yetkili organlarının bilgisi olmadan başka bir siyasi partiyle gizli ve kişisel bir protokolün yapıldığının ortaya çıkması gibi gelişmeler de partide birlik ve beraberliği sağlamak yerine partide yeni kutuplaşmalara ve hayal kırıklıklarına neden olmuştur. Bu genel manzara ve genel başkan olduğunuz dönemde CHP'nin hiçbir seçimi kazanmadığı gerçeği dikkate alındığında teokratik bir diktatörlük rejiminin yaşandığı bu karanlık yıllarda CHP'nin ve Türkiye'nin geleceği için demokratik, laik, sosyal hukuk devletinin yeniden inşa edilmesi ve cumhuriyetin korunması için, ayrıca şahsınızın da daha fazla yıpranmaması için demokrasinin ve siyaset etiğinin bir gereği olarak yerel seçimlerden önce kurultayın yapılmasını sağlamanız, önümüzdeki kurultayda genel başkan adayı olmamanız ve bunu en kısa sürede açıklamanız, kurultaydaki genel başkanlık yarışında herhangi bir aday adayını desteklemeden tarafsız kalmanız ve kongre kurultay seçim sürecine müdahale etmemeniz en doğrusu olacaktır. Bu görüşlerimizi dikkate alacağınızı umut ediyoruz. Saygılarımızla CHP İlke ve Demokrasi Hareketi adına Profesör Doktor Örsan Öymen, CHP İlke ve Demokrasi Hareketi Sözcüsü, CHP Eski Parti Meclisi Üyesi, CHP Kurultay Onur Üyesi. Hepinize teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa onları da yanıtlayabilirim.
Efendim, ne yapmalı, nasıl yapılmalı?
Soru. Gazeteci arkadaşlardan isterseniz soru alalım. <laughs> Basın toplantısı olduğu için kendi aramızda onları daha sonra zaten konuşuyoruz. Konuşmaya devam ederiz. Basın mensuplarının soruları varsa onları alayım.
Efendim, kendi içinizden aday çıkaracağınızı söylediniz.
Buyurun.
Bu bir isim var mı, şekillenen bir isim? Kamuoyuyla paylaşacağınız bir isim.
Şu anda şu kadarını söyleyebilirim. Arkadaşlarla bir araya gelip toplanacağız ve bir isim konusuna bir karar alacağız ve bunu yakın bir zamanda açıklayacağız. Fakat şu kadarını söyleyebilirim.
Örgütten, tabandan, üyelerimizden benim Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan aday adayı olmam konusunda öneriler, beklentiler, talepler geliyor. Bunu kendi arkadaşlarımızla da değerlendirdik, konuştuk. Henüz bir sonuca varmış değiliz. Ama önümüzdeki günlerde, haftalarda oluşacak koşullara göre bu konuda bir karar vereceğiz. Ben bu konuda sorumluluğu gerekirse eğer, koşullar bunu gerektirirse her türlü sorumluluğu üstlenmeye hazırım. Bu bir olasılıktır ama henüz kesin bir kararımız bu konuda ortaya çıkmamıştır. Bunu da önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağız. Başka sorusu olan var mı? <clears throat> Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.